Ada.
Hırsız?
Hırsız falan değilim kızım ben. Konuştuk ya dün, cüzdanını verdim.
Ha.
Atma bak. Ya hem sen niye habire bana bir şeyler atıyorsun?
O zaman ne iş yapıyorsun?
Nakliyatçıyım.
Bu senin mi?
Evet.
Burada ne işi var?
Arıza yaptı dün.
İstanbul'da Nişantaşı'nda mı oturuyorsun?
Hayır.
Üsküdar? Kadıköy? Avrupa yakası?
Yaklaştın. Sarıyer'de oturuyorum.
Orası neresi? Ben bilmiyorum. Ünlü bir yer mi?
Sayılır. Ya aslında tam Sarıyer değil. Kocataş'ta oturuyorum. İstanbul'u iyi bilir misin?
Televizyonda gördüğüm kadar. Ya ben buradan hiç ayrılmadım. İzmir'de doğdum. Sonra buraya geldim. Bozuluktan hiç çıkmadım. Arkada ne var? Bakabilir miyim?
Şimdi boş. Normalde market malzemesi, ev eşyası falan taşıyorsun. Göstereyim mi?
Hı hı.
Dikkat et.
Limonlu gofret. Sen şimdi yüzlerce kutu limonlu gofret mi taşıdın?
Öyle olmuş. Hiç dikkat etmemişim.
Yani sen kamyonu kaçırsan ömrünün sonuna kadar gofret yiyebilir misin?
Bıkar insan.
Ben bıkmazdım. Sen şimdi şeker sevmiyor musun?
Yo, severim.
Ah.
Sen yemiyor musun?
Söz verdim.
Kime?
Allah'ım lütfen annemi geri ver. Bir daha hiç şeker yemeyeceğim lütfen.
Sen bu direğe niye taş atıyordun?
Ha, siren direği. Güya bir felaket olduğunda çalacaktı ama hiç çalmadı.
Ne felaket oldu ki burada?
İşte. Görmüyor musun?
Ne?
Boş ver. Ben yıllardır taş atıyorum ama hiç çaldığı yok. Neyse. Hadi sana iyi yolculuklar.
Bir dakika, nereye gidiyorsun, eve mi?
Baraja.
Beni de bekle. Ada! Ya bir dur kızım ya. Allah Allah. Amma hızlı yürüyorsun ha. Aynı annen gibi.
Bakıyorum da mektubumu bayağı bir ezberlemişsin. Attın mı çöpe?
Atmadım. Çok istiyorsan al kendin at.
Yok. Ben atmam. Sen at. Gel.
Ne oluyor ya?
Biri seninle burada olduğumu görürse dayıma söyler. Sonra dayım da beni eve kilitler.